Herkese merhaba Gözcüler.
Merhaba.
Bayağıdır yoktuk.
Evet.
Bunun sebebi aslında YouTube'dan para kazanmıyor oluşumuz.
Kesinlikle.
Sıfır lira kazanıyoruz. <laughs>
Bir kuruş bile girmedi cebimize.
Ve ben saçma sapan edit yapmaya falan çok zaman harcamaya başladım. Çok da güzel editlerim yok farkındayım ama hani en azından ara- araları kesme falan olsun. Bundan dolayı çok zaman harcıyorduk ve geri dönüt almadığımızdan dolayı biraz moral düşüklüğü falan. Biraz da aslında konu da gelmedi aklımıza.
Evet. Evet.
Çünkü çok profesyonel işler var YouTube'da. Bizim iki biraz daha underrated kalıyor.
Evet.
Furkan e, Manisa'ya geldi. Bugün gelmedi de bir hafta önce geldi.
Evet. Bir hafta oldu.
Bir haftada bizde kalıyor kendisi.
Evet.
Ve aslında sonunda bir konu bulduk sanırım. Furkan dışarıya baktığında ve aslında dışarıda e, gezmekten çok daha fazla mutlu oluyordu.
Evet. Evet.
Ben ise biraz daha etrafımdaki insanların aslında beni daha çok mutlu ettiğinden bahsetmiştim.
Evet.
Bunun sonucunda aslında ikimizin dünyaya verdiği anlamlarda bir farklılık olduğunu fark ettik ve bu farklılığı da sohbetle beraber değişip size de anlatmak istedik.
Evet.
Furkan'ın güzel soruları olacak ve o sorulardan biriyle başlıyoruz.
Vay. O zaman başta bir betimleme yapmak istiyorum izin verirsen.
Tabii ki abi, betimlemeyle anlat kendini.
Şimdi ben bir haftadır güzel bir manzara görüyorum ve bunun seni nasıl etkilediğini merak ettiğim için bunu açıklayayım. Sabah hafif hafif ısınıyorsun, tamam mı?
Evet.
Güneş ışınları biraz biraz böyle gözlerine geliyor ve pencereyi açıyorsun.
Hı.
Karşında Spil Dağı, bulutlar hafif hafif aralanıyor. Sis yavaş yavaş dağılıyor. Belki yukarıda kuşlar uçuyor. Belki iki üç tane köpek havlıyor, koşuyor, geliyor, gidiyor, oynuyor belki. E bu senin için bir şey ifade etmiyor mu? Önce bunu merak ediyorum.
Evet, yani bunlar mesela ilk söylemek istediğim şey biraz güneşle alakalı aslında.
Evet.
Sabah uyandığımda tabii ki ben de güneşin olması benim daha dinç uyanmamı sağlıyor. Aslında biraz daha materyal bir şekilde gideceğim ben bu noktada.
Hı hı.
İkincisi ise aslında ben güneşi belirli neden dolayı sevmiyorum. Güneşin bizim sisteme daha fazla uyum sağlamamız için enerji verdiğini düşünüyorum. Hatta bunun için örnek verecek olursam da mesela diyelim ki hava karardığında mesela birçok insan depresif oluyor.
Evet.
Bunun sebebi bence insanın içine özüne dönü- dönüyor olması ve insanın özünde aşamadığı bir sürü sorun oluyor ve birçok problem oluyor aslında ve duygusallaşıyorlar. Ama insan içinde bence özünde zaten sorunlarını çözmüş olsa hava karardığında insanlar mutsuz olmaz.
Hı hı.
Ya bence güneş uyum sağlamayı kolaylaştırdığı için bizim mutsuzluğumuzu aslında bir nebze gizlememiz de kolaylaştırıyor. Ve bu da duygularımızı aslında bir belli miktar bence bastırarak, belki de olumsuz duygularımızı bastırarak uyum sağlamayı çok kolaylaştırıyor sisteme.
Hı hı. Evet.
Güneş kapitalisttir arkadaşlar.
Evet.
Güneşin oyununa gelmeyin.
Lanet olası burjuvaziler.
Ya görsele gelecek olursam da bence insan her şeye alışır ya. Yani düşünüyorum mesela.
Oo.
Mesela tamam ilk geldiğim gün çok etkilemiş olsun. İkinci geldiğim gün etkilemiş olsun. Bir yerden sonra bu senin normalin olduktan sonra bence o kadar da etkileyici bir hale almaz ya. Tabii ki dışarı bakınca ufak tefek huzur buluyorum ama bu benim için şey değil yani inanılmaz işte çok muhteşem gibi e, zihnim açıldı gibi değil, evet.
Hı hı. Zihin açılıyor.
Ama bak burada şey değinmek istiyorum. Bence şey çok önemli bir şey.
Baktığında uzağı görebiliyor olmak zihni açan bir şey.
Evet, bence de. Evet, kesinlikle.
Baktığında mesela du- bunda iki farklı nokta var aslında. Kendini e, duvarlarla kısıtladığında net bir şeye odaklanman daha kolay oluyor. Çünkü dikkatini dağıtacak şey azalıyor.
Evet.
Ama daha geniş düşünmen gereken bir noktadaysan bence uzakları görebiliyor olmak insan için bayağı iyi bir şey bence. Hani e, zihni e, daha geniş açıdan bakmak istiyorsan dünyaya bence uzakları görebiliyor olmak seni etkileyen bir şey.
Görselden çok veya mekandan çok e, etrafındaki insanlar daha önemli diyorsun.
Ha, evet. Evet, istersen bunu da biraz açayım.
Hı hı.
Ya ben mesela e, dışarıda muhteşem bir görsel olmaktansa yani ve pencerelerim bile olmasın ama yanımda sevdiğim insan olsun ben. Ben çok daha mutlu olurum yani. Ben benim için genelde şeydir. E, yine görselden çok aslında anlaşıldığımı hissetmek işte veya sevildiğimi hissetmek gibi duygular benim için birçok şeyden çok üstün gelir. Benim anlam verdiğim çok nadir şeyler vardı zaten.
Hı hı.
Anlam kelimesini ben kendim için çok kısıtlamış bulunmaktayım. Bunlardan en önemlisi ise anlaşıldığım ve sevildiğimi hissetmek gibi e, hislerdir yani. Huzur konusuna gelecek olursam mesela dışarıya baktığında insanlar huzur gibi gelir ya. Ben huzura inanmam falan diyormuş.
Huzur bir balondur.
<laughs> Huzura inanmazdır. <laughs> Yani huzura gelecek olursam işte huzur iç çatışmamı aslında büyük oranda çözmüş bir insan olduğum için e, zaten içsel olarak bir depresiflik hissetmiyorum ben çoğu zaman.
Hı hı.
Bundan dolayı da ekstra bir huzur arayışında olan bir insan değilim ben aslında.
İç çatışmaları yendiğini söylüyorsun. Bunu söyleyebiliyorsun yani.
Ben karak karakter sorunlarımın hani büyük bir kısmını çözdüğünü düşünüyorum.
Kendine barışıksın.
Evet, kendine barışık bir insanım. Kendimin çok farkında olduğumu düşünüyorum mesela hatta ekstradan söylemek gerekirse.
Buna ben de katılıyorum.
Veya açıklamalarını evet.
Önce kendimi açıklayayım. Şimdi önce öyle böyle huzur bulduğum aslında çok söyleyemeyeceğim. Aslında huzurdan biraz daha farklı benimki. Huzur da belki bu işin içinde ama daha farklı.
Hı hı.
Şimdi burada bunu açıklamak için bir fikirden yararlanacağım. Aslında hissettiğim şey daha çok bu. Walter Benjamin diye bir felsefeci var.
Hı hı.
Bu yirminci yüzyılların başında yaşamış tarihi materyalist bir felsefeci. Onun aura denen bir söylemi var ki bugünkü anlamda kullandığımız gibi değil. Onun makalesinin ismi şu, yeniden üretilebilirlik çağında sanat eseri. Resim üzerinden gidiyor. Şimdi resim yaparken, yapılırken ressamın bir, bir değer biçiyor yaptığı esere.
Evet.
Parasal anlamda değil ama işte verdiği emek ve nasıl işte sergilenmesi gerektiğini belki düşünüyor. Boyutunu ölçüyor, hesaplıyor, nereye koyacağını düşünüyor. Belki sergilemek için özel bir alan belirliyor, ışıklandırıyor vesaire. Belki yani kendi eserini kendine özgün bir şekilde üretiyor. Ama bunu çoğalttığımızda, işte şekilden şekle büründürdüğümüzde, büyüttüğümüzde, küçülttüğümüzde, bardak altı olarak kullandığımız onu bastırıp ne bileyim yatağın üzerindeki işte pikede olduğunda o değeri tamamen yok olmuş oluyor. İşte buradaki değerinin kaybetmesinin sebebi aslında aurasının yok olması. Aurası da şöyle bir şey. Sen o resmi değerini biçildiği gibi kullandığında veya koyduğunda sen resme baktığında aslında resimde sana bakıyor. Sen Resimle aslında bütünleşmiş oluyorsun. Benim biraz baktığımda böyle bir manzaraya baktığımda aslında hissettiğim şey de bu. Ya sanki böyle bir sinema filmindeyim veya böyle mitik bir olay oluyormuş gibi. Tabii biraz abartı söylüyorum ama yani böyle bakıyorum ve işte bir kuşlar geçiyor.
Hı hı.
İleride işte Spil Dağı var. Arkasında dağ sıraları var. Onlar daha az gözüküyor. Ön taraf daha net. Onun dışında işte çok uzun bir düzlük var. İleride arabalar geçiyor, ne bileyim insanlar geçiyor. Ya sanki o an böyle özellikle kurgulanmış ve o ana bakıyormuşum gibi hissediyorum ve özgün hissettiriyor. O an çok özgün. Bir daha bu an yaşayamayacakmışım gibi hissediyor, hissediyorum. Aslında belki de bu yüzden benim için normalleşmiyor mesela. Her sabah baktığımda aynı yere belki ıı, farklı değerlendiriyorum. Aynı duyguyu yaşamıyorum belki. Rastgelesellik hoşuma gidiyor aslında baktığımda.
Ya ilkine gelecek olursam bence sanat eserinin çoğaltılmasındaki en büyük sorun aslında odak. Neden odak peki? Şimdi sanat eseri dedin, özellikle belli bir yer için kurgulanıyor gibi bir şey söyledin.
Evet.
Bunun sebebi aslında bence tamamen şeyle alakalı. Odağını ne kadar çok ona verirsen o senin için o kadar anlamlıdır.
Hı hı.
Ama bir şey bardak altı olduğunda sen ona odaklı bir şekilde bakmazsın zaten. Bakman gereken çok fazla şey vardır etrafta. Çok fazla uyarıcı vardır. Ve bu uyarıcı şeyler senin o bardak altına o adamın istediği değerle bakmanı, odaklı bir şekilde bakmanı engeller. Ya ama bu demek değildir ki her sanat eseri çoğaltıldığında anlamını yitirir. Bence çoğaltılmasındaki asıl problem biraz onu normalleştirmektir aslında. Ya tabii ki bir yere gidip baktığında o senin için çok daha özel bir şey olur işte veya bir kere bakma şansın vardır.
Hı hı.
Çok çok daha önemli bir şekilde bakarsın, ona çok daha değerli bir şekilde bakarsın. Ama zaten sürekli görebileceğin bir şeye o kadar odaklı bir şekilde bakmazsın. Bence biraz burada şey o önemli o noktada. Senin o an o şeye verdiğin değerli beynini odaklaman, o mesela diyelim ki on saniyen var veya bir dakikan var.
Hı hı.
Tüm zihnini ona, resme odaklayıp ondaki anlamları şey yapmaya, çözmeye çalışıyorsun. Onun verdiği duyguları hissetmeye çalışıyorsun. Ama diyelim ki bir bardak altına mesela o kadar odaklı bir şekilde hiçbir zaman bakamazsın belki. Çünkü senin için hep oradadır ve hep görebileceğin bir şeydir zaten.
Hı hı.
Doğa kısmına gelecek olursak da bahsettiğin şeyi aslında az çok anladım. Biraz şey noktasındasın sen. Hissiyat, anlam ve
Hissiyat doğru bir kelime. Anlam yok. Aslında anlam beklemiyorum ben baktığım andan. Olayın kendine özgünlüğü hoşuma gidiyor. En basit şey bile olsa. E, çok basit bir şey de olabilir aslında bu.
bunun doğallıkla alakası olabilir mi mesela? Mesela apartman görmektense daha doğal bir şey görmenin sana verdiği zevkle mi alakalı?
Ya beni aslında mekanlar da etkiliyor. Ya mekanın kendisi de hoşuma gidiyor.
Bir pasajın içinde gezmek, bir sürü yanında ne bileyim eski tarihi eserin olması belli yani her yer belki kendine özgü. Her yerden o anlamı çıkarıyorum demiyorum ama özgün olduğunu hissetmek hoşuma gidiyor yani. Böyle diyebilirim. Yani buranın bir kendine özgünlüğü var. Ama dediğin gibi bir şey sonra bir süre sonra normalleşiyor. Buna da katılıyorum şimdi. Ankara'nın da kendine özgünlüğü var ama bunu e, çok hissedemiyorum baktığında.
Biraz anladım sanırım. Dağ senin sonradan yeniden yaratabileceğin bir nokta değil.
Evet.
Aslında o zaman kendine özgü şeyleri görmek, sahte olmayan, biraz daha kendine has şeyleri görmek senin daha çok hoşuna gidiyor o zaman.
Evet.
Diyelim ki Eyfel Kulesi'nin çakması olsa mesela o kadar seni hissettirmeyecek gibi. Sen biraz daha yaşanmışlığı belki de kendine has olan şeyi seviyorsun yani.
Ya şu evet. Mesela abi şuradaki resimden yola çıkarsak şimdi buraya bu resme baktığım bir şey ifade etmiyor.
Hı hı.
Güzel veya çirkin ama mesela yerine gidip baktığımda çok daha farklı hissedeceksin. Bu kesin.
Bence bunun şeyle alakası var. Senin hangi zihinle baktığınla alakalı daha çok.
Ha, bunu diyecektim aslında. O resme bakmaya gittiğin aslında kendini hazırlıyorsun.
Evet, evet.
Ya buraya geldiğinde bu resme bakmak için gelmiyorum ya buraya.
Hı hı.
Şey de farklı. Yani mesela dağa bakmaya kendimi hazırlamıyorum. O da var şimdi. Dağı görüyorum ve çok hoşuma gidiyor. Mekanların kendine özgünlüğü, kendine özgün olarak yarattığı deneyimler hoşuma gidiyor.
Hı. Aslında evet, her şeyin bir deneyimi var. Mesela dağa baktığında belki de onun devasa bir yapı olması seni etkiliyor veya havaya baktığında o mavilik ve huzur verici hissiyat seni etkiliyor.
Evet,
O kuşların uçuşundaki belki özgürlük hissiyatı seni etkiliyor ve hepsi bir araya gelince sen e, e, güzel bir deneyimi hoşuna gidiyor, anlıyorum.
evet. Güzel bir deneyim yaratıyor. Ama aslında sadece manzara da değil. Şimdi biraz daha bunu açarsak mesela <clears throat> dün akşam servise bindik, dolmuşa bindik.
Hı hı.
Aşırı kalabalıktı.
Evet.
Ve orada bayağı eğlendik. Şimdi oradaki an da hoşuma gidiyor.
Hı hı.
Çünkü o an o ana özgüydü. Şimdi böyle bir anı bir daha yaşamamız çok zor.
Hı hı.
Ve aslında imkansız. Mesela o anı yaşamak hoşuma gidiyor.
Ama oradaki olay bence bir manzaraya bakmakla tam olarak aynı şey de değil.
Ya ben işte yaşamak yani o anda yaşıyorum. Baktığımda da o anı yaşıyorum. Yani yaş e, bunu bakmaktan ziyade o deneyime dönüşüyor benim için.
Hmm. Peki bir deneyimin zevk alıp almaman arasındaki fark ne? Hangi deneyimler senin için daha zevkli, hangi deneyimler daha zevksiz oluyor mesela? Çünkü sıkışık bir otobüs birçok insanın için kötü bir deneyimdir ya.
Hmm. O artık herhalde artık kişilikle bağlantı. Mesela dün bir sürü insan var. Hiçbiri gülmüyordu yani.
Evet.
O an insana hiçbir şekilde zevk almıyordu o andan.
Ha, evet. Senin için iyi bir deneyimle kötü bir deneyimle ayıran şey ne mesela? O ruh halinle mi alakalı veya hani ne fark ediyor?
Zor bir soru. Bir kere beraber bindik. O anda işte espri mespri o ya bunun önemi var. Komedi anlayışından falan da geçiyor bence. Şey onu tam olarak aslında açıklayamayacağım mesela. Dediğin gibi her andan da her deneyimden de zevk almıyoruz. Ya demek ki bazı duyguların e, yaratmış olduğu bir şey var ortada.
Çağrışımlarla alakalı muhtemelen.
Ya işte aynen onlarla alakalı galiba.
Muradiye'ye gittiğinde zevk almıyor oluşun senin oradaki mesela orası da belki gergin bir ortamda ama o gerginlikten zevk almadık.
Hı hı. Evet mesela. Evet.
Bu, bunun sebebi Muradiye'nin sendeki çağrışımların Belki de daha önce gördüklerinle bağdaştırıp kötü hissiyatlar uyandırması mıydı?
Olabilir. Mes- Benim için daha çok hiç estetik bir yer değildi mesela.
Ha, estetiğe önem veriyorsun, evet.
Evet.
Evet, anladım.
İşte burada birçok farklı, farklı etken var. Bu da artık kişiye çok özgü yani.
Ben estetiğin kapitalist olduğunu düşünüyorum. Aynı güneş gibi.
Bir nebze doğru.
Görmenin de kapitalist olduğunu düşünüyorum. Asıl komünist olan şey duymaktır abi.
Duymak. Duymak.
Duymak çünkü değer yargılarını çok fazla içinde barındırmaz. Duymak anlamı o kadar fazla barındırmaz. Duymak komünisttir.
Evet, komünist. Abi zaten gözlerini kapattığında dünya çok daha farklı bir yer oluyor ya. Bu, bu kesin bir şey.
Ben video izlerken bir şeyi görsel olarak izliyorsam aynı zamanda dikkatim çok dağılır abi. Dikkatim birçok şeye odaklandığı için aslında videonun anlatılan şeye odaklanmam benim çok zorlaşır.
Evet.
Ama videoda eğer ben hani kulak, e, kulaklıkla beraber dinliyorsam, sadece videoyu izlemiyorsam benim odam çok artar ve aslında onu içselleştirme oranım daha çok olur. Görmek aslında bence çok şeydir. Dikkat dağıtıcı bir eylemdir abi. Bir şeye baktığında baktığın şeyi tam olarak anlamazsın. İşte sağda farklı bir şey vardır, solda farklı bir şey vardır. Aklında o sırada farklı bir şey geçer. Ya da odak gör, görerek odaklanmak bence çok zor bir şeydir. Belki de <laughs> bende dikkat eksikliği vardır, bilmiyorum ama.
Bence kişiden kişiye değişiyor ama büyük oranda haklısın.
Ama mesela dinleyerek odaklanmak, bir müziğe odaklanmak birçok insan için bence çok daha kolaydır ya.
Tabii abi, dinlemek ya dediğim gibi gözlerini kapattığında milyonlar aslında bir sürü şey kaybetmiş oluyorsun. Sadece duyduklarınla kalıyorsun.
Hı.
Bu da odak kabiliyetini arttırıyor kesinlikle.
Ya bir de şey değinmek gerekirse mesela özellikle de bu hani mesela telefon ve bilgisayarın neden dikkat çekici olduğu üzerine düşündün mü mesela? Ya aşırı parlak renkler ve işte sürekli patlayan şeyler olması dışında.
Söyle. Hmm. Söyle bakalım ne?
Bence parlaklık tamamen parlaklıkla alakalı.
Tamamen parlaklık mı? Ya da tam doğa.
Çünkü daima telefonun ve bilgisayarın parlaklığı dışarıdan daha fazla parlak. E insan dikkat çekici olan şeye bakar.
Evet. Zaten doğada da böyle abi işte. Hayvanların çiftleşme şeylerine falan bakınca en parlak hayvanlar kazanıyor.
Evet, o
Bu içgüdüsel bir şey yani.
bence parlaklık cidden çok önemli. Di- Özellikle dikkat konusunda.
Hı hı.
Telefonun ve bilgisayarın en çok aslında bağımlılık ve uzun süre odaklanabilmemizin en büyük noktası bence oradan geçiyor ya. Ve aslında bizi doğadan koparmasının sebebi de bence biraz bu. Yani gerçek hayattan koparabilmesinin de bence olayı bu. Çünkü orada daha parlak ve şey cennet var abi aslında.
Hı hı.
Cennet de parlaktır ya tasvir olarak.
Evet, ışık, nur. Nur.
Evet, nur. Bakıyorsun doğaya abi, çok kaotik şeyler var. Soluk renkler var.
Evet.
Ama aslında ondan zevk almasını bilince, işte telefondan aslında zevk almaya başlayınca doğadan aynı zevki alamıyorsun. Biraz dopamine gireceğim. Şimdi sen sürekli parlak şeylere baktığında beynin çok fazla hormon salgılıyor. Ve et, bu sefer etrafına başka şeylere baktığında diğer şeyler senin dikkatini o kadar çekmiyor. Belki de ben de bunun çok etkisi olabilir. Bu yüzden dışarıya aslında o kadar önemsemiyor olabilirim bu arada.
Değil mi ya? Doğayı seviyor musun mesela?
Doğa benim için bir şey ifade ediyor mu emin değilim ya.
Benim için ifade ediyor.
Ya ben bu kendi anlamlarımı yeniden yaratma sürecine girdiğimde, aslında varoluşsal sancılara girdiğimde birçok şeyin benim üzerimdeki anlamlarını neredeyse sıfıra indi yani.
Hı hı.
Ve bu aslında bence hayatta yaşamayı da kolaylaştırıyor. <clears throat> Kendi anlam yaratma dönemi tamamladığımda birçok şeyin benim için anlamını gerçekten olmadığını fark etmiştim. Ya bunları şey değil, kendim de isteyerek yaptığım şeyler de değil aslında. Çocukluktan beri zaten birçok şey benim için aslında hiçbir şey ifade etmiyordu. Sadece yapmış olmak için yapıyordum. Belki de karakterime o şekilde işlemişti ama yaptığımda hiçbir şey hissetmiyordum zaten birçok şeyi yaptığımda.
Hı hı.
Ya belki cidden çocukluktan veya onun öncesinden de olabilir yani. Ama benim için mesela bir arkadaşla güzel derin bir sohbet etmek veya işte sarılmak, ne bileyim sevgilime sarılmak, anneme sarılmak, beraber yemek yemek, beraber bir şeyler yapmak benim için çoğu zaman her şeyden daha önemli oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Benim için cidden en önemli şey anlaşıldığımı hissetmek ve işte bu seni anlayan insanlarla beraber olmak benim için çok keyifli bir şey gerçekten.
Sen o zaman çok kendi materyalist addediyor musun? Materyalist misin?
Bence zaten materyalizmin dışında bir şey yok ya.
Ben o kadar değilim ya. Ben tabii ki materyalist bir manada ama benim baktığımda bu işte doğadır, manzara burada çok romantizm var bende ya.
Anladım.
An ve deneyim, deneyime baktığım nokta biraz romantizm içeriyor. Bence bu biraz yaşama güzelleştirmiyor mu sence? O ana baktığında içinde yani senin duygular ortaya çıkıyor mu mesela? Mesela huzur,
Duygular konusunda çok cimriyim artık ya. Duygu falan hissetmek istemiyorum abi.
e, sen çok materyalist. Ama bu kadar bilinçli bir şekilde bazı şeyleri reddetmek, karşı koyuyor musun mesela?
<chuckles> Yok ya, dediğim gibi zaten zaten bunlar benim için bir şey ifade etmiyordu.
Yoksa yaşamıyor musun? Ama nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Ben kendime karşı koymadım çünkü hiçbir zaman. Kendim neysem onu kabul edip devam ettim. Hani ben bunları böyle yapacağım deyip de böyle yapmadım aslında.
Hı
Zaten küçüklüğümden beri neyin benim için anlam ifade ettiğinin farkına varıp onu devam ettiriyorum aslında. Devamında aslında benim için bir şey ifade etmeyen şeyleri ifade ediyormuş gibi yapıyordum eskiden.
hı. Hı.
Bu yalanı artık sürdürmüyorum sadece.
Sen etrafına çok soyut bir yaşam mı sürüyorsun yani?
Etrafım, evet kesinlikle hangi mekanda olduğum cidden hiç, hiç önemli değil yani gerçekten.
Mekandan şey misin yani? Azade misin? Abi çok zor geliyor bana ya. Mesela bir yere gittiğinde bunu aslında konuştuk ya.
Hı hı.
Mesela ben Kapadokya'ya gittiğimde inanılmaz şey oldum yani etkilendim yani.
<chuckles> Ben Kapadokya'ya gittiğimde çok sıkılmıştım.
Yani burada farklılığımız ortaya çıktı yani. Bilmiyorum abi yani
Mesela tatile senle gittiğimizde ben de Çanakkale'den çok seninle zaman geçirmenin eğlencesi vardı. Veya mesela dediğim gibi ben su değil abi herhangi bir yere koyayım ya hayatım sonuna kadar yaşarım hiç önemli değil yani.
evet. Seni abi zorla Troya'ya götürdüm mesela. Sen mesela o ana oraya gittik. Belki bir daha gidemeyeceğiz.
Hı hı.
Mesela o oraya gitmek senin için o kadar önemli değil bana göre.
Evet kesinlikle öyle yani.
Yani şey ben yorgunsam zaten mesela ya hiç hayatımın önemi yok. Ya ben dinlenmek istiyorsam dinlenirim. <chuckles> Ya o an benim için kendim daha önemlidir abi. Zaten ben şeyi hiç sevmem. Gezerken yorgun argın işte bir yandan koşturarak işte o aslında zaten bu koşuşturmaca sürecinde o gittiğimiz yere vardığımızda oradaki anlamları hissedemeyeceğimi düşünüyorum ben.
Ben onu o anın içine ekliyorum ya. O yorgunluk da o ana bence ait bir şey yani. Gittiğinde o, o andan da bence zevk çıkabilir ya.
Ya ben o şeyi yapamıyorum.
Ya ayakların ya su toplamış bir halde değil tabii ki de.
Mesela eğer
Bence mesela gece geç saatte çok soğuk bir yerde beklemek çoğu zaman kötüdür ama belki o ana bir katkısı da olabilir. O anı güzelleştirebilir.
Ya bu benim zihinsel süreçlerimle alakalı olabilir bilmiyorum ama ben yorgun olduğum süreçte genelde o entelektüel seviyeye çıkamayacağımı düşünüyorum. Mesela bu şeydir. Mesela beynin bir hayvancıl tarafım vardır.
Hı hı.
İşte bir de hani daha entelektüel tarafım vardır ya işte frontal korteks, işte lim, limbik sistem gibisinden ayıracak olursak mesela. Ben yorgun olduğumda benim daha çok hay- hayvansı içgüdülerim çok daha baskın oluyor ve o an entelektüel şeylerin benim için önemi çok çok azalıyor yani. Öyle söyleyeyim sana. Şey vardır ya ihtiyaçlar piramidi.
Evet.
O piramidin alt kısımlarındaki şeyleri yapmadığım süreçte benim için üst kısımların o önemi giderek azalıyor yani.
Evet. Geçen de söylemiştim abi ben e, yapmamak istediğin şeyler konusunda çok netsin. Çok bilinç, orada bilinçlisin yani. Bu bana ilginç geliyor ya.
Ya ben kendimi biliyorum ve kendimin neye ne tepki verdiğinde ne hissettiğimi biliyorum. Beynimin hangi durumda daha odaklı olabileceğini, odaklı olmayacağını hissedebiliyorum. Abi beynimi yokladığımda neyi ne kadar yapabileceğimi az çok hissedebiliyorum. Ve uyku düzeyimi düzelttiğimde ne kadar çok kitap okuyabileceğimi veya hangi zamanları daha planlı olabileceğimi az çok kestirebiliyorum kendimle alakalı.
Bence bunun sonuçlarına da biliyorsun ve katlanıyorsun yani kötü olsa da iyi olsa da bence o da var.
Evet, katlanıyorum ve şey kendimi ne kadar değiştirebileceğimi de biliyorum ama kendimi tanıyıp ona göre hareket etmek bence çok daha kolay. Birçok noktada da bunu tembelliğe de vuruyorum yani.
Genel anlamda ama çok bilinç gerektiren bir şey. Bunu da yapabiliyorsun. Bende hiç olmayan bir şey ya. E, Kendini anlamışsın yani. Bir, bir saçma bir cümle oldu ama insan çoğu zaman belki kendini anlayamıyor. Neye ihtiyacı olduğu, neyden hoşlandığı. Mesela ben şey diyemem. Şundan aşırı zevk alırım diyemiyorum mesela. Oyun oynamayı seviyorum da oyun oynarken zevk alıyor muyum bilmiyorum mesela. Tamam, o anı yaşamaktan bir saattir ondan bahsediyoruz ama o an bende zevk veriyor demiyorum mesela.
Hı hı.
O an bana ilginç geliyor, farklı geliyor. O an yaşamayı farklı buluyorum.
Ya bu bana şey his- hissini canlandırıyor. Mesela bir yerden çok sevdiğin, eğlendiğin bir yerden ayrılırken huzursuz olursun ya.
Evet.
Sanki bununla alakalıymış gibi geliyor bu anlattıklarım mesela. Çünkü o deneyimin hoşuna gitmiştir. Daha az iyi bir deneyime gittiğini düşündüğün için huzursuz olursun belki de.
Evet. Evet, bunu evet yaşayabiliyorsun. Evet.
Ve belki e, bu tarz bir şey sanırım seninki de.
Evet olabilir.
Bu kendinin farkında olmayı olayı da benim yine isteyerek yaptığım bir şey değil yani aslında.
Yine belki çocukluktan gelme veya sonradan okuduğum kitaptan veya herhangi bir şeyden gelmiş bir şey olabilir, bilmiyorum.
Ya benim belki değişiyordur. Eskiden kendimi daha bilinçli ve neyi sevdiğim, neyi sevmediğim, neyi yapmam gerekiyor, neyi yapmamam gerekiyor daha net bir şekildeydi de. Belki son birkaç senedir o iyice azalmış gibi hissediyorum ben. Bunu ben özgüvenle de bağdaştırıyorum bu arada.
Özgüveni arttıkça mı şey oluyor, düşüyor?
Evet, özgüven, hayır, özgüven arttıkça bilincin yapmak istediğin şeyler konusunda daha da artıyor.
Hmm.
Kabiliyetin, gücün belki de.
Olabilir. Ya benim özgüvenim son özellikle iki yıldır falan çok e, daha kendimden emin bir seviyedeyim.
Hı hı.
Kendimin farkında olduğumu iyice düşünüyorum. Ve bu noktada şeyde değilim aslında. Kendimin değişme potansiyelini de daima göz önünde bulundurduğum için de hani şeyde değilim. İşte bu hep böyle gidecek kafasında değilim aslında. Zaten ben dünya en çok fikir değiştiren insanlardan birisi olabilirim gerçekten. Bir gün Hegel'e sallarken bir gün Hegel'i çok seviyorum falan böyle.
E, fikirler olabilir ama bence şeyin çok değişmiyor.
Ya işte çok ben çok hata da yapan bir insanım aslında ve bu kendimin hata yapmasının da farkındayım ve çevremdekiler beni işte unutkan ve hata yapan bir insan olarak aslında tanıyorlar ve buna rağmen benim e, bilgili ve akıllı bir insan olduğumu düşünüyorlar aslında çevremdekiler.
Evet, hata.
Ve kendini bu şekilde hani hata yapan ve e, bilgili bir insan olarak kabul ettirmek benim için çok büyük bir şey abi aslında.
Hı. Ya bir,
Yani hem şeyi kabul ettiriyorum çünkü birçok insanın hata yapabileceğini kimse kabul etmez abi.
evet, kend, insan kendisi de kabul etmiyor ki zaten.
Evet, insan kendisi de kabul etmez. Ben kendimin çok fazla hata yaptığımın farkındayım. Ve aslında bu hataların sürekli ortaya çıkması da kendimi hızlıca geliştirebiliyorum aslında. Bu şey bir yöntem. Kötü bir yöntemdir. Hata yaparak kendini geliştirmek. Çünkü e, hani her şeyi tecrübe ederek sanki kendini geliştirmiş gibi olursun.
Hı hı.
Normalde farkındalıkla bazı şeyleri önceden de deneyimleyerek, yani önceden <laughs> simüle ederek aslında kafanda birçok şeyi yapabilirsin. Ama mesela ben bu hata yaparak da çok fazla şey öğreniyorum çoğu zaman.
Evet. Ama bence yine de iyi bir yöntem. Hiç kimsenin hata yaptığını kabul etmediği bir yerde. Güzel bir yöntem.
Evet, bizi daha da derinden tanıdınız gözcüler.
Evet.
<clears throat> Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın. Bay bay.